Merhaba arkadaşlar, bugün SCADA derslerimizin ilk dersini yapacağız. Başta Visual Citect uygulamamızı açıyoruz. Burada 3 tane sekme açıldı. Bu 3 sekmede farklı farklı işlevleri var. Bu grafik kısmı, buraya programımızın şeylerini yapacağız. Build'lerini yapacağız. Burası editör kısmı, editör yani 3 tane kısımda açılıyor bu program. Editör kısmında da bir veri tabanı olduğu zaman onun içindeki gerekli bilgileri bu editör kısmıyla güncelleyebiliyoruz. Ya da editör kısmıyla ekleyebiliyoruz. Burası da ana programımız. Buradan projelerimizi açabileceğimiz program. Burada mesela iki tane proje var bende. İki projenin birini derste hocamızla yapıyordum. Bu biraz hatalı olduğu için de yeniden başlayacağım bu projeye. Biz de Schneider Electric'in programında süt pastörizasyonu olduğu için biz de süt pastörizasyonu ile gideceğiz. Bu çalışmayı böyle devam ettireceğiz. Burada da örnek bir dosya var tabi. Bu sayfa bizim ana sayfamız aslında. Citect Project Explorer diye yazıyor zaten. Burada mesela Graphics, Text, Alarms, Systems, Communications, Cycle Files, Citect VBA Files diye dosyalarımız var. Buradan hemen yeni bir proje açabiliriz New Project'le. New Project'imiz ismi ne olsun? Milk Past olsun. Description bizim o bilgi kısmımız. Location bu dosyanın nerede depolanacağı. Bunu değiştirmiyoruz. Bu da Create Project Based on Start Project. Gerek yok buna da. Bu yazı stili, içerideki yazı stili, bu ekran çözünürlüğü ve bu renk de arkadaki renk oluyor. Onları değiştirmeyelim, gerek yok şu anlık. Buraya geldi yeni projemiz. Şimdi bu adımlardan önce hem programın tanıtımı yaptığımız için ilk şeyde ekstra birkaç tane şeyin kurulumunu yapmamız lazım. Communications kısmına geliyoruz. Buradan cluster'ları belirleyeceğiz. Cluster artı serverların kurulumunu yapacağız. Burada cluster'ı iki kez tıklıyoruz. Burada hemen editöre cluster name diye geldi. Buna past yazıyoruz.
Comment açıklama kısmı zaten. Açıklama kısmını boş bırakacağız şimdilik. Add diyoruz ve ekliyoruz. Bunu da kapatayım. Alta alayım. Bundan sonra bir de alarm server ekleyeceğiz buraya. Alarm server'da paste cluster name zaten. Buraya paste boşluk bırakamayız. Boşluk bırakınca programda bir sıkıntı oluyor. Alarm ser. Burada mode, port, network addresses, comments, bunları şu anlık boş bırakıyoruz. Zamana gelince dolduracağız oraları. Burada add'e bastığımızda record çıkıyor zaten. Kayıt demek record'da. Şu an kaydetti. Yine buraya geliyoruz. Şimdi bir de trend server ekleyeceğiz buraya. Şu an serverlerin hepsini ekliyorum. Bir şey için. Yine cluster name'imizi yazıyoruz. Paste trend server. Bunlar boş. Kapatıyoruz. Editor datayı site'e girelim. Report server da ekleyelim bir tane. <clears throat> Şuna basalım. Paste. Paste report server ekledik. Şu an bir de IO server ekleyeceğiz buraya. IO server'da iki tane seçeneğimiz var. Bu IO server biraz daha meşakkatli, yani uğraştırıcı bir server şeyi. Bunu eklemiyoruz. Burada bizim için uygulama bizim için express, yani biraz daha kolaylıklı bir server şeyimiz var. Burada işte IO server'ın ismini şey yapıyor, soruyor bize ne yap belirlememiz için. Bunu değiştirmeyeceğiz. Burada yine IO server'a device ismi koyacağız. Milk dev yazalım. Süt pastörizasyonu yaptığımız için. Burada PLC'mizi aslında tanıtmamızı istiyor sisteme. Ama işte bizde bir PLC olmadığı için bunu bilgisayar üzerinden bir simülasyon olarak göstermek için sadece diski seçeceğiz. Bu bilgisayar bir PLC olarak gösterecek. Burada işte bir sürü PLC var. Bir sürü cihaz var.
Buradan Schneider Electric'ten M340'tan Modbus TCP Ethernet'i seçeceğiz. Biz burada işte buradan devam ediyoruz bağlantı şeylerine. Burada bizim seçtiğimiz şeyleri gösteriyor burada. Ve son deyip bunu da tamamlıyoruz. Bunu tamamladıktan sonra sisteme gideceğiz. Sistemde bir kullanıcı belirlememiz lazım. Kullanıcı belirlemezsek olmuyor. Kendisi belirliyor. Burada şifrenizi unutmayacağınız bir şifre belirleyin. Add diyorum. Tamamdır. En son olarak da 3 tane sekmemiz var ya. Bu sekmelerin hepsinde tools var. Bu tools'ların hepsi neredeyse aynı. Oradan Computer Setup Wizard'a basıyoruz. Sonra buradan bu kurulum işlemimizin son şeyi. Şuradan devam ediyoruz. Sonra gidiyoruz. Project F bizimki Milk Past. Bir dakika, iptal diyorum tekrar, bir saniye. Burada compile ediyoruz. Bir sorunu var mı programımızın diye. Bir sorunu yok. Tools'a basıyoruz. Wizard diyoruz. Sonraki diyoruz. Buradan Milk seçiyoruz şeyimizi. Burada devam ediyoruz. Server console ve silent diyor. Burada işte başka bilgisayarlar bağlanacak mı buna diye bize soruyor. Ya da sadece kendi bu bilgisayarda mı olacak diye soruyor. Bu bilgisayarı seçiyoruz. Şifremizi zaten direkt kendisi buraya yapıştırıyor. Kullanıcı şifremizi. Farklı bir şifre de yapabilirsiniz. Yani bunu tamamladık. Şimdi bizim bir sayfamız yok. Hani SCADA programlarını grafik yapacağımız bir sayfamız yok. Grafik builder'ımız. Buradan Graphics tuşuna gelip Page'e basıyoruz. Burada New Page diyoruz. Burada çeşit çeşit page'ler var. Sayfalar var. Biz normali seçiyoruz şimdilik. Yani bunun üzerinden devam edeceğiz. Pasterizasyon için. Arka taraf mavi ekran. Bunu istediğimiz gibi değiştirebiliriz sayfa şeyinden. Appearance'dan buradan ben bordo yapmak istiyorum. Yanlış bastım.
Bunu şimdi açtık. Şimdi bir basit bir motor açma kapama şey yapalım. SCADA uygulaması yapalım. Buton şey, burada tools'larımız var. Yine farklı tools'larımız var. Burada istediğimiz şeyi yapabiliyoruz. Bu butonun özellikleri, buraya start diyelim. Biraz büyütelim boyutu. İtalik diyelim. İtalik yapalım. Ve rengini de yeşil yapalım. Uygula. Tamamdır. Bu bizim start butonumuz. Bunu kopyala yapıştır yapalım. İki kez üstüne basınca da bu menü çıkıyor. Şöyle hemen altına. Bu da finish diyelim. Kırmızı yapalım ismi. Tamamdır. Şimdi bunların içleri boş. Biz buna bastığımızda herhangi bir şey olmayacak. Şimdi bunu da ayarlamayı göstereceğim size. Input'a basıyoruz. Burada up, down ve repeat tuşları var. Up'ta şöyle bir sistem var. Tuşa bastığınız zaman, basmayı çektiğiniz zaman çalışmaya o şeyi yapıyor, işlemi yapıyor. Ben bunu start'ta bunu seçiyoruz. Bu eşittir 1 dersek bu 1 de çalışmaya başlayacak. 1 yapacak up'a bastığımız zaman. Evet, burada bir hata verdi. Not found up. Evet, hatamız da şu. Değişken şeyini tanımlamadık. Variable'da tag'ten. Bunu hemen yapabiliriz. İlk önce bundan çıkmam gerekiyor. Şunu kaydedeyim. Save diyelim. Bunu test olarak kaydediyorum. Bunu da göstermiş oldum size. Milkpass'ta kaydediyorum, evet. Kaydoldu. Şimdi şuradan text'ten variable text geliyoruz. Burada bir tane tag'imiz olacak. Tag kaydedeceğiz. Bu tag'imizin ismi değişken olsun. Değişken, İngilizce karakter kullanıyorum ki sorun çıkmasın. Cluster'ımız Cluster 1 değil de Milk Pass olsun. Adresimiz de Schneider Electric'in olduğu için yüzde olarak başlıyor. Bir değer verdiğimiz için de dijital olduğu için burası. Bu neden böyle oldu? Bir dakika. Hatamızı anladım. Burada yanlış şeyden girmişim. Milk Pass'tan girmişim. Eski şeye girmişim yanlışlıkla. Buradan text'e basıyor. Variable text'e giriyoruz. Burada değişken ismi belirliyoruz. Değişken diyelim. Değişken. Cluster name'imiz past olsun. Burada IO device name'imiz de milkdev olacak. Schneider Electric'in bütün adreslerinde yüzde ile başlıyor ve M ile devam ediyor. M ile devam etmesinin sebebi de dijital olmasından ötürü aslında. Yüzde M 0 diyelim. Şimdi bu 0, 1, 2, 3, 4 diye devam edebilir. Sadece sayı belirtiyor 0. Diğerleri boş kalacak şimdilik. Devam ediyoruz. Tekrardan şeyimizi açalım. Compile edelim ilk önce, bir bakalım sorunu var mı? Sorunumuz yok. Burada bizim Milkpass'tan Graphics'ten test page'imiz vardı. Direkt onu böyle basıp açabiliyoruz. Şimdi bunu ilk önce silelim. Input'u geldik yine. Bunun şimdi içini dolduracağız. Start tuşuna basıldıktan, elimiz çektikten sonra çalışmasını istiyoruz şeyin. Burada insert tag diyoruz. Burada değişkenimizi 1'e eşitlersek bu elimizi çektiğimiz zaman çalışmaya başlayacak motorumuz. Finish'te de down'u kullanacağız. Basar basmaz kapatmasını istiyoruz. O yüzden down'u kullanacağız. Değişken 0 eşitledik. Uygula, tamamdır. Şimdi bir motor ekleyelim buraya. Bu menü bizde motorları eklememizi sağlıyor. Yani burada çok geniş bir kütüphane var. Yani aşırı geniş. Şunu kullanmak istiyorum ben.
Off sembolünde bu değil de bu kullanılsın. On sembolde de bu kullanılsın. Buraya şimdi bu motor ilk önce bir koyalım hemen. Tamam. Burada büyük bir motorumuz var. Kırmızı koyduk. Yanlış yapmışız biraz, neyse. Üstüne basalım ve bunun içeriğini ayarlayalım. Şimdi 10 ne zaman 10 olacak diye bir şey var burada. Buraya bir tag eklemem lazım. Çünkü hani değişkeni bilmeden bu motor kendi kendine şey yapamaz. Değişkeni ekliyorum ve değişken buradaki start ve finish'e göre 1 veya 0 olacak. Böylece çalışacak. Şu an tamam. Hemen bir testimizi yapalım. İlk önce compile edelim. Bir sorun var mı bakalım. Evet, sorunumuz yok. Sıfır hata verdi. Buradan file'a geliyoruz. File'den run tuşumuz var. F5 ile de yapabilirsiniz bunu. Bakalım hemen nasıl bir sonuç verecek. Yani demo diyor. Ok diyoruz. Şey, devam etmek istiyor musunuz dedi. Start'a bastığında yeşil oldu. Bak, finish'e bastığında hemen şey oldu. Start'a basılı tutuyorum. Bıraktığımda yeşil. Finish'e basılı tutuyorum. Bırak, basa basmaz kırmızı yanıyor. İlk programımızı çalıştırdık. Şimdi burayı kapatalım. Size dosyaları çıkartmayı göstereceğim. Yani başkalarına atabilmenizi göstereceğim bir de ekstra olarak. Hemen şuraya girelim. Şunu tam ekran yapayım. Buradan Make Pass'tan sağ tıklıyoruz. Backup dosyamız var burada. Backup şeyimiz var. Sekmemiz var. Burada hangi dosya olduğunu ve nereye göndermek istediğinizi seçiyorsunuz. Bunu Citec diye bir şey açmışım burada. Yer dosya D'de. Şuraya hemen bir ekstra bir şey açayım. Masaüstü yeni SCADA diye tam SCADA Dosyalar diye açtım hemen. Buraya gönderdim. Burada use compression, bunlar sıkıştırılsın mı sıkıştırılmasın mı, hani bunun üstüne mi kaydedilsin tekrardan, öyle şeyler. Onları tik işareti koyuyoruz ve ok diyoruz. Şu an gönderdi. Hemen bakalım SCADA dosyaları. Burada Milkbus şeyimiz var. Bunu istediğiniz kişiye gönderebilirsiniz. Bugünlük dersimiz bu kadardı.